Son derece açık, çalışma motivasyonumuzu her zaman en üst seviyede tutan DAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanı
Teknik Üniversitesi olan Erzurum Teknik Üniversitesi ile birlikte organize etmiş olmaktan mutlu olduğumu belirterek başlamak isterim. Malumunuz olduğu üzere başkanlığımız çok yeni bir kuruluş olmakla birlikte bölgenin gelişiminde kilit rol oynayan, sektörlere ilişkin müdahale politikayı geliştirmiş ve önemli büyüklükte finansman kaynağını projelerin hayata geçirilmesi için kanalize etmiştir. Tabii ki bölgemizin önde gelen sektörleri olan tarım, hayvancılık, turizm ve sanayiye yatırımlar son derece önemlidir. Ancak bu sektörlerin tamamını yatay bir şekilde kesen ve bu sektörlerin gelişiminde kilit rol oynayan en önemli faktör insan faktörüdür. Özellikle son 10 yılda bölgemize merkezi yatırım bütçesinden aktarılan kaynaklar radikal bir şekilde artış göstermiştir ve bu artış bölgenin gayri safi katma değer gibi makroekonomik verileri üzerinde pozitif etki göstermiştir. Beşeri sosyal sermayenin ve sosyal altyapının güçlendirmesi ve bir diğeri de kurumsal kapasitenin artırılması, kurumsal altyapının güçlendirilmesi öngörülmüştür. Bu iki gelişme ekseni kapsamında 38 eylem bulunmakta ve yaklaşık toplamda 6,6 milyar TL yatırım gerçekleştirmesi hedeflenmektedir. Söz konusu kaynak ile eğitim, sağlık, sosyal hizmetler, kültür, gençlik hizmetleri ve spor alanlarında yatırımlar gerçekleştirecektir. Önümüzdeki günlerde ulusal bir kuruluşumuzla yenilikçilik ve girişimcilik kapasitesinin analiz etmek ve stratejiler geliştirmek üzere bir
Başlandığı zaman hep yani 80'den sonra gelen bir gelenek var. İşte sayın falan, sayın filan diye başlıyorlar. Ben hepsini içine alacak şekilde değerli hazırın diye hitap ederek başlamak istiyorum. Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerimiz, bu aylarda üniversitelerde hep bahar şenliği yapılır. Yani öğrenciler final imtihanına girmeden önce bir enerji toplasın isterler hep. Böyle yaparlar. Ben de bu işin içerisinde olan birisiyim. 35 yıldır. Belki de buradaki hazırın içerisinde, eğitim içinde bulunan en eski insan belki benim. Hep böyle yapılır yani. Güzel bir şeydir. Yani enerjisini öğrenciler toplasınlar, sonra da final imtihanına güzel hazırlasınlar.
Biz bu sefer dedik ki sadece bahar şenliği de yapmayalım. Bu işin içinde bir de bilim şenliği olsun. Bunun içinde bütün paydaşlarımıza, belediye başkanımız başta olmak üzere Doğu Anadolu Kalkınma İdaresi Başkanı sevgili Adnan kardeşimiz, bütün katılımcılara, Valiliğimiz, Milli Eğitim Bakanlığımızın temsilcilerine teşekkür ediyoruz. Biz Doğu Anadolu'da tek teknik üniversite biziz. Bunun için de biraz farkımız olsun diye düşünenlerden birisiyiz. Bunun için de asıl benim bir projem var. Başta Erzurum olmak üzere Erzurum ve bölgenin sosyal ve ekonomik problemlerini çözecek bir merkez oluşturmamız gerekiyor. Bunun başına biraz evvel Adnan kardeşim teşekkür etti, Hüseyin Taşlar kardeşimiz getirdi. Ben geçmiş dönemde üniversite hocası olarak bu bölgeyi hep çalıştırmışım. Mesela Erzurum'un ekonomik yapısını inceletmişiz. Erzurum'un sanayisini inceletmişiz. Biraz evvel Adnan kardeşim söyledi. Şu teşvik, bu teşviklere rağmen çok fazla ileri gidilmiyor. Demişiz ki ildeki problemleri ortaya koyalım. Çözüm önerisi şeklinde de bizi yönetenlere takdim edelim. Biz geçmiş dönemde bunu yaptık. Bireysel olarak yapmıştık. Erzurum'daki 1980-90 arasındaki sanayi yatırımları inceledik. Teşvik belgeli yatırımlar. Teşvik Genel Müdürümüz Trabzonlu Oflu Niyazi Yeşilyurt'tan da bilgileri aldık. 300 yatırımcı teşvik almış. Teşvik korumak demektir. Yatırım yapıyorsunuz. İşte 80 sonrası.
Hemen size bardak, evet, içine sık. Bardaklarını dolduralım. İçine sık. Şimdi buraya bakıyoruz arkadaşlar.
Malzememiz de kırmızı lahana suyu. Fakat Erzurum'da kırmızı lahana yokmuş. Vallahi Batman'dan getirdik.
Tamam yeter. Şimdi karıştır.
Doğadan maddeler katıyoruz. Renk değişiyor. Yeşil, mavi, doğanın bütün gökkuşağı renkleri ve ona göre doğadaki bütün asit, baz ve nötr maddeleri tanıyor çocuklar. Sadece malzememiz kırmızı lahana.
Şimdi bir kaşık bundan alacaksın, bir kaşık ondan alacaksın. Tamam mı? Daha yeter.
Az daha geniş. Güzel bir saat.
Evet. Orhan
İçine de fenol,
Derişik fenol çözeltisi. Şöyle yapıyoruz. Direkt koyuyoruz. Bunun ağzını
Gaz çıkışı olacağı için.
Başkanım istedin alttan neler oluyor?
Evet, sen de aynı şekilde yap. Bağladım. Bağla. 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 Şimdi sıvı.
Örnekler nerede? Bu üç boyutlu printin ürünü.
Kırılacak an.
Şimdi direkt basıyoruz. Üç boyutlu olarak. Arkadaşlar mı yaptı? Aynen.
Eritip.
Evet. Ne hayalinizde ne varsa basabiliyorsunuz. Spagettiden gençler burada açıkla hemen nasıl yaptırıyorsun?
Spagetti makarna, bildiğiniz makarna.
Bildiğimiz spagetti.